Çorum Hitit Dernekleri Federasyonu ve Konfederasyonu'nun Ar-Ge ekibi tarafından düzenlenen yönetim kadrolarını destekleme eğitimi Litayi Türkiye Barolar Birliği Konuk Evi'nde yapıldı. Üç gün süren eğitime yoğun katılım oldu. Katılımcılardan da birlik ve beraberlik mesajları geldi. Çorum Hitit Dernekleri Federasyonu ve Konfederasyonu Genel Başkanı Cemal Emir yaptığı basın açıklamasında biz Çorumlular olarak daha iyi yerlere gelmek için ara vermeden çalışıyoruz. Yaptığımız eğitim programı bizlerin becerisini, birliğini ve beraberliğini pekiştirmek adına büyük bir adımdır. Bu da bizlere ayrı bir mutluluk veriyor. Başarının birçok yolu vardır. Bizler başarıya nasıl ulaşacağımızı ve bahaneler üretmeden nasıl büyümemiz gerektiğini bu eğitimle daha iyi kavradık. Eğitime katılım gösteren tüm hemşerilerime teşekkür ediyorum dedi.